Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Hackeri Ayız kanaldan Vusal. Bugün sizlerle Skype üzerinden nasıl e, karşınızda konuştuğunuz kişinin I P adresiyle nasıl bilgisayarını ve hangi bir Skype'la neyle giriyorsa onu çökertmeyi göstereceğiz. İlk olarak bir arkadaş arayalım. İlham, hayır, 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 hayır. Ah tamam, artık. Bunu arayalım. Açılırsa. Videosu. Merhaba kanka.
İyi sağ ol sen de.
Ne yapıyorsun? Minecraft'ta devam mı?
Yok la.
Aa, ben Minecraft'ta ha askerlik yaptım lan.
Ha, naha, bok.
Aa, bok sen yaparsın lan. İnanmıyorsan videolarıma bak gir.
Ha, bakıyorum bakıyorum bok açık yapıyorum.
Hask yapamıyor mu ben? Bokun adamını buldun lan sen.
Yo.
Şimdi sen belan, belan geldi lan. Şimdi arkadaşlar çabuk gösterelim. S M D, e, önceki videomuzdaki gibi S M D'ye giriyoruz. Bu sefer color B yazıyoruz arkadaşlar. B yazıyoruz. Buradan e, şimdi bakın arkadaşlar size göstereyim. Buradan bu arkadaşın üstüne tıklıyoruz ve bunu buradan götürüyor, copy ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra pinch, yani laglandıracağız bunu. Çıkar, e, bir boşluk tire ve T harfi vuruyoruz. E, W W yazıyoruz. W W yazmazsa olmaz. Ctrl V yazıyoruz. E, Kişinin kopyaladıklarımızı yazıyoruz. T R nokta G C yazmazsanız arkadaşlar hiçbir zaman olmaz. W W öncesi ortasında o kopyaladığımızı gırada ise bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar <laughs> şimdi gidiyor bilgisayar, bilgisayar gidiyor. Şimdi bakın şimdi arkadaşım, bakın bilgisayar nasıl gidiyor. Ana arkadaş sanırsam telefonla girdi bu. Çünkü şimdi açıktı bu. Ne oldu lan? Haskladın mı bilgisayarda? Ne yapıyorsun lan?
Bilgisayar neden açıklanamıyor?
Bekle sen bekle. Senin tamamıyla evinizde olan bütün her şeyi açıklayacağım. Telefonunu da açıklayacağım lan, bekle sen. Bekle şimdi. Evet arkadaşlar, bu açıkladı şimdi. Ee, yarısına da mesela arkadaşlar çok korku vermeyelim. Sonra yerinde S M D yazıyoruz. Telefon için arkadaşlar color C sanırsam. Evet, color C. Color C yani peach, e, ara boşluk bırakıyoruz. Çıkak T. E, W W olduğu gibi koyuyoruz. Şimdi aynı zamanda ama şimdi o telefonla girdiği için telefonu gidecek. Nokta e, Şimdi onun ben Skype I P yazıyorum. Nokta, nokta G C söylediğim gibi en, en asaslarında, yani onu yazmazsa olmaz. Enter vuralım bakalım. Şimdi bakalım neyle girmiş. Evlerinde sanırsam üç telefon var. Üçü de bağlamayayım ya, yazık. Bir de annesi babası böyle. Ne oldu lan şimdi neyle giriyor? Telefon da gitti.
Başka telefona geliyor.
Lan aa küfür de lan küfür de. O arkadaşlar küfürcü çıktım arkadaş. Videomuzu like atarsanız beni sevindirmiş olursunuz. Abone olmayı unutmayın.